Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu kahpe evladından kaçmaya çalışacağız. Şu kapanı da bu karının götüne sokacağım. Aha bu ayıcığın da arkasında büyük bir delik açacağım. Evet, yatağımızda uyandık. Granny bizi cinsel amaçlar için kullanmış yine. Hemen şu karının darmadağın olduğu, amının dağıtıldığı odaya gideceğim. Bak şuraya, karıyı biri bir şuraya vurmuş, bir diğer tarafa vurmuş. Her yer karının amı. Şuralara bak, kan hepsi her yer. Ananı sikeyim burada. Kaç, ananı burada kafa açılmıyor. Geleceğim mi? Ananı sikim geldi. Kaç. Orospu kutular çekilin. Çekilin. Amına koyayım. Orospu. Ulan bir gün boşa domaldık ya. Amına koyayım ben o kutuyun. Granny'nin içine sokup sikeyim o kutuyu ya. Amına koyduğumun çocuğu. Sikik. Kutuyu oraya koymuş. Kutuda merdiveni kapattı. Amına koyayım böyle kutunun. Şuradan bir yerden çıkmasın da bir ara. Geçen bölüm ha şuradan bir çıktıydı, altımıza sıçtıydık. Bir sik yok. Şuraya bakalım. Aha. Ne bu? Ana direkt ok anahtarı buldum lan, ne adamı. Dur şuradan inelim de şu karnın ilacını alalım. <laughs> Ananı sikeyim. Ya hayır. Amına koyacağım böyle oyununu, amına koyayım ya.
Sen bir malsın. Ben malım. Ben malım. Ben malım.
Çekil çekil. Ya ananın amını, senin götünün dediğini. Aha. Vuramıyor. Ne oluyor? Amına koyayım vuramıyor.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
O siktir. Ha. Orospu çocuğu. Ananın amını sikeyim senin. Orospu çocuğu. Ananın amını sikeyim. O kutuyu oraya koyanın da anasını sikeyim. Reklamını da sikeyim. Buradan üçüncü güne geçtik. Ben o kutular var ya, o kutuları koyanın amına koyayım. Sırtım niye kaşınıyor lan benim? Bir adam demişti ki bu vazoya karnını götüne sok demişti. İzliyorsan yorum at lan. Risk yoktu buralarda, hatırlıyoruz. Şuradaki anahtarı al. Ananı sikeyim. Allah. Amına kodumun karısı. Götüme çip mi taktılar lan? Nereden biliyorsun lan beni? Piç. Orospu. Şuradan aşağı indim. Şurada bir bak var mı? Bir sik yok. Ne olabilir ki amına? Şuradan aşağı inelim. Oradan oku alalım. Sonra da bu karının götünü bir ilaçlayalım.
Burada değilsindir diye ümit ediyorum. Granny'nin dildosunu düşürdük. Anahtarım neredeydi ki benim? Ya amına koydum o kutusu ya. Senin gibi kutunun amına koyayım ben ya. Oy anasının amını sikeyim böyle kutunun ya. Burada bir sik var mı? Oo, tüfeğin parçası varmış. Tam Granny'nin götüne la. Anam. Amına kodumun karısı. Bak duydu duydu, al al götüne sok al. Duydu bunu tuttuğumu, hemen geldi buraya piç. Dur lan gel lan. He, gel lan. Ayıcığını da aldım. Ayıcığını da aldım lan, gel lan hadi la. Ha bıraktım, al. Al hadi. Uf lan aynı benim yarrağıma benziyor. He. Upuzun. Tamam hadi bıraktım, siktir git. Ayıcığı alınca delleniyor karı. He ben bunun ucunda şey açacaktım, doğru dur. Al şunu. At şuraya. Dur şunu da al. Şunun götünün amına. Neyse ayıcığı da sikmeyelim, anam sikeyim. Bu ne oğlum, buraya kapan attım, ben nasıl çıkacağım buradan? Amına koyduğumun karısı. Kapandı, kapandı amına koyayım. Siktir git hadi ya. Allah Allah. Bu ne lan? I see you, amına koyayım. Dağıttın mı orada kutuları? Ana ana. Enekterimi ver, enekterimi. Açayım da şurayı, senin bir götünün deliğini sikeyim bir. Götün yiyorsa gel. Hadi bekliyorum, gel. Geleceksin mi? Ananı sikeyim geldi. Nişan al. Ateş. Amına koyayım vurdum. Bayıl bir. Felç geçirdi karı. Dön amına koyayım arkanı dön. Ne oluyor lan? Gözleri gitti karının. Arkanı dön arkanı. Neyse sen kal burada, ben de şu... Ver lan okumu ver he. Gideyim şu... Neydi lan onun ismi? Tornavidayı düşüreyim. Çekil lan. Et dağlı et. Çekil. Ay senin gibi karnını amına koyayım. Siktir git ya. Ananı sikeyim. Buraya da kapan kurmuş. Orospu çocuğu. Kapat şunu.
Ne oluyor amına koyayım? Oyun niye kasıyor? Granny... Ananı avradını vuramadım. Şunu al. Bir daha at, bu sefer de vuramazsan al şunu götüne sok artık. Heh. Şu orospu yokken şuralarda bir araştırayım. Ver ver amına ver. Aha pense varmış lan burada. Şuralarda bir şey var mı? Bir bok yok. Evet hiçbir sik yokmuş. Teşekkür ediyoruz. Burası. Burada da bir bok yok. Şuralara bakalım. Bir aha kitap var. Burada da bir sik yok. Aha kuyu anahtarı. Şurada. Burada da bir sik yok. O zaman ilk başta nereye açalım? Anam. Tabii ki de nereye açıyorduk? Ha şuraydı doğru. Hatırladım. Bakalım ne yarrak çıkacak. Aç şurayı. Şurayı da aç. Ne çıktı? Bu ne? Car key. Araba anahtarı. Ver bakayım aşağı inelim bakalım ne varmış arabada. Bok yoluna 3. güne düştük ya. Amına koyayım böyle oyunun. Bir sik yok buralarda da. Ananı sikeyim ne oluyor? Aç şurayı. Ne bu? Tüfek parçası. Al bakayım. Tak şuraya. Diğeri de Granny'nin götündeydi. Onu da alırız. Nereye gitti lan anahtarım? Hah buradaymış. Şurayı da açalım arabanın götünü. Bu ne? Kuş yemi. Ver kuş yemini de. Ona da gidelim. Kuş yemi nerede? He tamam şuradan gidiyorduk hatırladım. Bu örümcek ağını buraya hangi biri yapabilir ki yahu? Ananı sikeyim. Kalkmış lan orospu. Karga karga kalk dedi. Yarrağımı yedi. Ne biçim bir şarkı yaptım amına koyayım. Orospu gelecek şimdi buraya. Oo tüfeği tamamladım lan. Diğer parçası da buradaymış ama çok gerek yok herhalde tüfekle ne yapacağım ki? Evet orospu geldi. Gidiyor mu? Selametle selametle. İnşallah kapının önüne pusmamıştır. Evet yok kendileri. Master Key. Allah! Amına kodumun orospusu. Nereye oğlum sen oraya gider miydin lan? Sen yukarıya çıkardın. Vay orospu vay la.
Amının kanlarını da üstüme atmış amının. Suratıma boşalmış karı amı kanlı ya. Ben şimdi ne yapacağım? Aşağıda kuyu anahtarı falan vardı. Kuyu çekici. Ona gidelim. Amın düdüğü kar ya. Şunu ver dayı. Kitap da şurada, sonra da onu açarız. Atla. Şurada Granny'yi sikmiştim, ilk bölümü hatırlayanlar bilir. Granny'yi burada domaltmıştık. Ama şimdi o bizi domaltacak, zil çaldı. Burada biski var mı? Yok. Şurada bekleyelim, bir pusuya atalım. Bu orospu gelsin bir. Şuradan bakalım şuradan. Aha bu gelecek de edecek de orospu yaşlı ya. Geldi. Göreceğim mi lan beni? Görebilir amına. Girelim içeri. Ey lanet olsun dostum. Hemen buradan git. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber. Ölüyordum, ölüyordum. Nereden gördün sen beni be kadın? Yevşek karı. Gittin inşallah. Gitmiş, bak nasıl gülüyor orospu. Ananı sikim orada. Git tamam git. Arkadan da kapıyı kilitledi piç. Şurayı açalım bir. Çekiç çıkacak diyor muyum? Evet, çekiç çıktı. Çekici ne yapacaktık? Al şu çekici. Bir en yukarıda arıyordu, bir de karganın olduğu yerde arıyordu bu çekiç. Bir de kapıyı falan kırıyordu. Oralar var. Burada bir bok yok. Ananın amındayım. Şunu devirelim de bu buraya gelsin. Ben de şuradan gideyim. Şurada bir işe yarıyordu bu. Şunu sök, şunu sök, şunu da sök. Dağılın lan buradan. Bakıyorum. Ne bu? Örümcek anahtarı. Ne yarrağa yarayacak bu? Gidiyorum hemen buraya gelmeden bir sik çıkmadı. Burada değilsindir herhalde yine. Tamam, değilmiş. Şimdi yukarı çıkacağım. Oradaki tahtaların sesini duymuştur herhalde.
Hemen şuradan git. Yukarı çık. Burada değilsin. Aferin. Koy şunu. Bakalım ne çıkacak. Ana doğru lan. Çekişle şuraya da vurmam lazım. Ne var orada? O ne oğlum ya? Direksiyon gibi. Bu buraya gelir. Kesin gelir. O orospu gördü beni. Şuradan geç. He doğru, çekişle şurayı açmam lazım. Dur şuraya gireyim de görmesin beni. Burada bir tane daha parça var Granny'nin. Bunu o puzzle'ı hiç tamamlamadım. Ne yarrak çıkıyor bilmiyorum. Burada mısın lan? <laughs> Allah! Lan çok korktum lan. Orospu bak bak. Kendi amına sokuyor bunu, dildo olarak kullanıyor koca sopayı. Hadi hadi siktir git. Atla da oradan kurtulalım senden. Mal. Evini deviriyor. Eşek. Ver bakayım şu çekici bana. Ananı sikeyim. Ya senin amına koyayım. Senin gibi tahtanın amına koyayım. Geldi. Piç. Piç. Ah bu çekici de götüne sokal. Lan aşağı düşseydi yarrağı yemiştik bu çekiç. Bu çekicinin sivri yerini sokacağım bu Granny'ye. Hadi bakayım siktir git. Şuradan illaki bir şey çıkması lazım. Mecburi. Aç. Bu ne? Pense. E ben penseyi bulmamış mıydım lan? E aşağıdaki neydi? Ben penseyi bulmuştum. Yoksa ben mi malım lan? Allah Allah. Neyse çok da önemli değil gibi. Allah. Ulan orospu bir yakalarsa bizi burada fena siker bizi. Aşağı indi. Şu kamerayı sik. Ne var burada? Bu ne amına? Ben buraya bakmıştım lan. Niye geldim ki bir daha buraya? Bak bak hemen kamerayı kırdığım gibi geliyor. Göt delik karı. Neyse bu buraya gelmişken ben de şöyle atlayayım şuraya. Ne yapabilirim ki şimdi amına koyayım? Her şey bitti. Ne yapacağım ben şimdi? Kitap. Kitabı alalım bir de.
Ben şu oku bir alayım, şu karıyı bir daha bir vurayım. Nerede okum? Ver şunu. Mermisini de ver. Gel. Gel babaya. Gel babanın kıllı döşüne gel. Nişan al. Ateş. Ya hak. Devril orospu devril. Aferin aferin. Kitabı alalım. Çekil lan. Ayakta ölmüş bir de. Siktir git. Çekil lan çekil lan. Sikeceğim senin kotunu da. Senin ananı amı. Ağzını da açmış içine sokmam için. Lan! Ben nasıl öldüm amına koyayım? Ben nasıl öldüm ya? Ben nasıl öldüm oğlum? Ben nasıl öldüm lan? Ver dayı şunu. Bu RSP nerede acaba bu RSP? Burada mısın? Ah! Allah'ım ya Rabbim. Nasıl lan? Orada mıymış? O siktir, oradaymış lan. Ne yapıyor bu? Burası neresi? Nasıl bir ölüm şekli la o? Amına koyayım, arabayla mı ezecek bizi? El sallıyor bir de. RSP. Hayır. Amına öldüm. Amına. Evet beyler, bu kahpeyi sikemedik. Bu kapanı götüne sokamadık. Ama aha şu oyuncak ayıyı siktik. O başarılı. Bu video buraya kadardı. Bir dahaki Granny bölümünde inşallah geçeriz. Çünkü bayağı bir göte geldik bu bölüm. Sikti attı bizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.